İbrahimşehir Mahallesi'ndeki İbrahimşehir Aba Güreşi sahasında gerçekleşen organizasyon, Şehitkamil Belediyesi, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu ve İbrahimşehir Aşırtmalı Aba Güreşleri Yaşatma ve Dayanışma Derneği'nin katkılarıyla düzenlendi. yirmi iki farklı kategoride yarışan sporculardan altmış altısı dereceye girerek ödüllendirildi. Takım olarak Gaziantep birinciliği elde ederken Hatay ikinci, Kahramanmaraş ise üçüncü oldu. Müsabakalar sonrasında İbrahimşehir Aba Güreşi sahasında gerçekleştirilen ödül töreni görkemli bir atmosferde yapıldı. Törene çok sayıda davetli katılırken katılımcılar arasında genç güreşçiler, aileleri ve spor camiasının önemli isimleri yer aldı.